De ben geçmiş olsun
Kaldırıyor.
Özlemciğim, teşekkür ediyoruz.
diyorum. Bütün ülkemiz için başımız sağ olsun diyorum. 6 Şubat'ta gerçekten çok kötü bir geceye uyandık, sabaha uyandık. Ama hep beraber ben yaralarımızı saracağımıza inanıyorum. İnanılmaz telefonlar geliyor. O kadar fazla yardım yapan, o kadar fazla kumbarasındaki paraları bağışlayan, aynı zamanda Yakupcan da yine biliyorsunuz oğlum, beraber geziyoruz. O da 800 lirasını bağışladı. 9 yaşında
Aa canım benim.
Yakupcan'a da çok teşekkür ediyoruz.
forma parasını bağışladı.
Aa canım.
Ve bununla beraber birçok çocuk beni aradı. Herkes kumbarasındaki paraları veriyor. İnanılmaz bağışlar var ve aynı zamanda Enen Grup 100 bin lira bağışladığı gibi bölgeye birçok karavanı da göndermiş. Şu anda karavanları orada depremzedelerle beraber.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz ve herkesi bekliyoruz. Bağışlar yapılsın, yaralar hemen sarılsın diyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Çağla, telefonumuz var.
Buyurun.